Bölüm üçe hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore serimizin üçüncü bölümünü çekiyoruz. En son yaptığımız yapı burası. Bakabilirsiniz. Bu, e, burayı tamamlayacağız, kapatacağız yukarıya doğru. Ardından buraya küçük köy evleri, yol, e, tarla, bağ, bahçe bir şeyler yapacağız bakalım. Öncelikle bir envanterimizi kontrol edelim. Açlıktan ölüyoruz. E, şu bize aslında fazla taş lazım değil. Bakalım elimizde kaç tane taş var. Diyeceğim de e, fazla taş lazım maalesef. <laughs> Maalesef, maalesef, maalesef arkadaşlar. Bakalım fırınlarda pişen var mı? Oo, altmış dört. Yetirmeye çalışacağım. Yetmeyeceğinin farkındayım. Ben de farkındayım yetmeyeceğinin. Maalesef yetmeyecek. Ama elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Taşları yetirmek için şunlara bir bakalım. Şunu aç. Şunda yok. Bunda da yok. Ee, buna geldik mi? Yok. Altlarda yirmi bir tane kömür var. Bunu yeni bir işe başladım. Yeni bir işe başladığım için e, bir süredir video çekemiyorum maalesef. Hepiniz kusura bakmayın. Şu serimizi devam ettirmeye biz bakalım. Öncelikle burası evimizin giriş katı. Bu şu anda gerçekten ama gerçekten çok kötü durumdayız arkadaşlar. Sizlere o şekil söyleyeyim. Yani akıl almaz bir kötü durumdayız. Kay-, gıdamız yok. Gıdamız bildiğiniz anlamda hiç yok. otuz sekiz tane taşımız var. Bu otuz sekiz taşla da kalan yeri kapatacağım. Bu build'imiz bu kadar değil. Bunun üstü olacak. Böyle çıkacak bu. Yani bayağı bir uğraştıracak bizi. Çok güzel olacak. Süsleyeceğiz, müsleyeceğiz. Halılarını dizeceğiz. Odalarını yapacağız. Bayağı bir işimiz var bizim bu evde. Halledeceğiz bunları. Hem de hardcore'da. Hardcore'da biliyorsunuz zor, hata affetmez ve benim iki tane yemeğim kalmasına rağmen hala çok rahat takılıyor olmam. Yani bu konuyla ilgili <laughs> ne diyebilirim bilmiyorum. Bu kadar rahat takılmamam lazım. Çatonun üstünü daha sonra ayarlayacağız. Öncelikle köy build'ini yapacağız. Bunun için bize odun lazım. Oduna giderken sohbet edelim mi? Ne dersiniz? Biraz sohbet iyi gelebilir bize aslında. Gece oluyor yavaştan bir de ıhtan. Taş da lazım. Ben artık taş kasayım. O taşları şeye atayım. Sonra buraya bir kapı yapalım. Kapıyı nereden veririz? Abi çok pis düşüyorum. Şuradan ya vereceğiz. Ama ondan önce gideyim bir yemek yapayım. Biraz bir demirim var azıcık. O gerçi dur, yemek lazım bize. İnek keselim biraz. Biraz inek keselim. İki tane kessek yeterlidir. Bir Şunlara bir bakalım. Demir memir var mı? Aşağı gidişler var. Demir. Demir yok. Yukarı çıkalım. Demirin olması kötü. Bize demir, elmas. Elmas olsa çok güzel olur aslında. Bakacağız, elmas bulabilecek miyiz? De kömür bulalım bol bol. Kömür lazım abi. Kömüre hayır demem yani. Yanlış anlamayın. Şu anda neredeyiz bilmiyorum ama buradan biraz aşağı kazacağım ben. Düz kazmayacağım armut gibi. Çünkü seri biter ee, ve çok büyük problemdir serilerin bitmesi, biliyorsunuz. Seriyi bitirmek istemiyorum. Ölmek gibi bir enayilik yapmayacağım o yüzden. Ölmek gibi bir enayilik yapmadığımız sürece keyfimize bakabiliriz. Böyle inelim. Kazmamız bitene kadar kazacağım. Belki değerli bir kaynağa denk geliriz. Ben şöyle biraz kazayım, ardından geleyim gençler. Arkadaşlar etraftan bir ses duyuyorum ama balçık sesi. Yani balçık sesi duyuyorum şu an. Buradan bir yerden geliyor. Bakacağım. Şurada. Bilemeyeceğim. Alttan mı geliyor, üstten mi geliyor, bakacağım şimdi. Her yeri bir kazayım. Yani ses duyduğuma göre muhtemelen e, birkaç blok var aramızda. Yani burada bir yerde maden var galiba. Bakalım. Anlarız şimdi. Ah be, baltamız kırıldı. Arkadaşlar demiri de alamadık. Ee, odunumuz da yok. O yüzden gidelim. Bu madeni işaretleyelim yol boyu. Şunlarla. Yani elimizdeki kaynaklarla, yani taş dışı kaynaklarla madeni işaretleyelim. Gece oldu muhtemelen ya. Bakayım. Gece olmamış. Tamam, taş dışı kaynaklarla madeni işaretleyelim arkadaşlar. Bu madene geri gelelim. Çünkü burada ben garip garip sesler duydum, öyle söyleyeyim. Maden.
E,
O neydi lan? Gece olmuş herhalde. Gece olmamış. Yukarıda zombiler swap olmuş. Abi çok kötü. Çubuğumuz var mı? Var ama şeyimiz yok. Çalışma masamız yok. Nasıl çıkacağız? Yanlarından koşarak geçsek olmaz mı? Ne diyorsunuz? Geçebilir miyiz? Geçeriz be. Bura değilmiş zaten. Bura değilmiş. Şuradanmış. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Ya boş verin bu madeni. Dışarısı canavar kaynıyor. Dışarı çık. Oho, fırtına da çıktı. Ben evi de kaybettim. Anam anam anam. Bu fırtına da ben evi kaybederim. Evi kaybettim. Galiba evi kaybettik. Şimdi işin yoksa evi ara. Ha buldum. Evi buldum. Evi buldum. Evi buldum. Abi çok mutluyum. Oh be. Şu yağmurun güzelliğine bakın ya. Tamam. Eve gidelim. Evet arkadaşlar, evimize geldik ve karanlık bastırdı. Uyuyalım. yirmi beşinci güne geçelim artık. yirmi beşinci günün sabahından hepinize merhabalar kardeşlerim. Öncelikle burada kazdığımız taşlarımız vesaire vesaire bir sürü şeyimiz var. Madenlerimiz eriyor. Erisin. Şuradan depomuzu açalım. Çeri çöpü depoya bir atalım. Yün var. Yünler burada kalsın. Şunu atalım. Çubuk kalsın. Ad etiketimiz var. Şöyle alayım. Kemik alayım. Yanımıza köpek alırım. Köpekle gezerik. Olmaz mı? Neyimiz eksik canım? Şimdi bize lazım olan şey arkadaşlar odun. Odun lazım. Köy evleri yapacağız. Kürek lazım. Taşlarımız var gördüğünüz gibi. Şunu bir alalım. Şunu da bir alalım. Bu pişe dursun. Ee, bunu buraya atalım. Bunu buraya atalım. altmış dört tane pişsin. Bunu da alalım buradan. Oh, zümrütlere bak. Şu zümrütleri bir alalım gençler.
Zümrütler bize lazım. Şunu al kaç. Alabildin mi? Alabildin mi? Zümrüt bir. iki olması lazım. Evet, zümrütü ikiledik. Şuradan gidelim. Bakalım buraya. Kömürleri alalım. Kömür lazım. Az önce gördünüz. Bayağı bir kömürün gerektiğini bize. Kazmamız bitmiş. Mal gibi kaldık orada. Demirler de orada kaldı. O demirleri gidip almak istiyorum da korkuyorum. Creeper falan var. Döverler bizi. Bizi döverlerse çok kötü olur. Ölürüz. Ölmek istemiyorum açıkçası yani. Sonuçta biz de can taşıyoruz. Hardcore oynuyoruz ya. Hardcore'da bayağı zor. Tamamdır. Ben biraz şu kömürleri falan kazayım. Odunların orada görüşelim. Evet sevgili dostlarım. Şimdi kaldığımız yerden her şeye devam edebiliriz diyeceğim de bir maden daha buldum. Buraya da bir göz atacağım. Bakalım. İnşallah zombi falan yoktur. Zombi yoksa mutlu olurum. Çünkü korku yok. Aha demir. Çok güzel. Abi biz bol bol demire boğulduk yani. Üstümüz demir set zaten de. Demir set bize yetmiyor. Yani korumuyor bizi. O yarın bir gün Nether'a falan gittiğimiz zaman, yani Nether'a, End'e, ejder kesmeye mesmeye gidersek eğer ki e, o seri hedefimiz değil, istek olursa gideceğim onlara. Hani abi git derseniz gideceğim. Git demezseniz gitmeyeceğim. Onun yerine şuradaki o odunları kesmeyi yeğlerim. Evet canlarım, şimdilik şöyle bir şey yaptım. Bu kadar odun şu anlık bize yeter. Artar hatta, bayağı bir çok oldu. Yani artmasa da bayağı bir yetecek, öyle söyleyeyim size. Şimdi gidelim köy evlerinin olacağı bölgeleri işaretleyelim, yollarını açalım. Ardından bakalım neler yapacağız görelim. Ee, güzel bir build çıkaracağız ortaya. Daha evimizi büyüteceğiz biliyorsunuz. Burası kapı yeri arkadaşlar. Köşeden yapacağım lan kapıyı. Yok lan, buradan yapacağım. Köşk, bur, köşk buradan yapacağım lan. Lan. Ah be. Bunu açalım. Ee, sonra buraya biraz taş koyalım arkadaşlar. Kapının altı taştan olsun. Şöyle hop hop mis gibi. Şunu al, şöyle yap. Şöyle yap. Şuraya biraz şey koruz. Taş koruz. Şunu kır. Şunu da kır. Buraya biraz taş koyduk mu? Lan odun niye koydum? Ya elimin ayarını. Neden ben bu kadar sakatım ya? Heh, neyse. Şimdi şurada merdivenimizi koruz buradan. Bir merdiven yaparız, tamam mı? Yok, merdivene gerek yok aslında. Böyle iyi. Burası kapı olur arkadaşlar. Şunları hallederiz şehrin etrafını falan ya. Kapı iki tane iyidir. Şuradan hemen bir crafting table. Hemen bir crafting table'ımızı üretelim. Bu crafting table'ı nereye alalım biliyor musun? Makasın yerine alalım. Çünkü şu an makas kullanmıyoruz. Buna tıkladık. Yatağı unutmamışız. Çok güzel. Unutsak da sıkıntı yok. Yünümüz var ama odunumuz var. Yapardık. Sıkıntı yok yani. Arkadaşlar kapı.
Kuş kapı, meşe kapı. Meş, meşe olsun. Demir kapı yapabiliyorum. Oo. Yapacağım. Demir kapı yapacağım. Kale değil mi lan burası? İnsanların yaşadığı yer. Biraz da düğme. Taş düğme yapalım. Yo, niye düğme yapıyoruz ki? Plaka yapalım. Plaka. Taş basınç plakası. İki tane. Dur. İki tane. Hop. Ayrıca burası şu an e, gece olmuş. Uyumam lazım. Uyuyalım. Taş basınç plakalarımızı koyalım. Dört tane karşılıklı. Mom. Dışarıya şey koyalım. Ha, buraya plaka koyalım. Tamam. Açıldı. Buraya da e, kaldık burada. Düğme yok mu lan? Düğme var. Bu düğmeyi buraya koyalım. Açsın, girelim. Bunu ayarlayacağız sonra arkadaşlar. Tek basınca ikisi birden açılacak. Bunu ben çözeceğim. Şimdi biz yerlerimizi işaretleyelim. Bu kürekle. Yok, kürekle değil. Tahtayla. Şimdi birinci evin yeri neresi olsun? Bu yükselecek arkadaşlar. Bu böyle kalmayacak. Bu ne uzaylı evi gibi. Evet arkadaşlar, yirmi dokuzuncu günün sabahından hepinize merhabalar ve zombi sesleriyle uyanmadığımız nadide bir gün oldu gerçekten. Ya nefret ediyorum abi zombi seslerinden. Şu an bugün zombi sesleriyle uyanmadık ve bu yüzden çok mutluyum. Yani açık net söyleyeyim, bayağı mutluyum hem de. Az buz değil. Ev niye küçük oldu diyeceksiniz. Aslında küçük değil. Bakın burada bir odası var. Burada mini bir yeri var. Buraya bir şeyler koruz. Yani koyarız. Muhtemelen koyarız. Koymamız lazım. Koyarız be. Niye koymayalım? Şimdi şöyle şöyle bunu bir alayım. Yani burası minik değil arkadaşlar. Burası devasa bir ev. Köylü ev zaten. Uyumaya giriyor. Başka bir şey yapmıyor ki köylü burada. Ki buraları daha büyükleri olacak bir yan taraflara doğru. Şu an odunum nanay olduğu için böyle bir şey geldi aklıma. Odunun bildiğiniz anlamda e, bitti maalesef. En azından şurayı kapatsaydım be. Oğlum en azından burayı kapatsaydım be. Lan bir taneydi be. Lan bir taneydi ya. Neyse. Şöyle koyalım.
Şöyle yaptık mı? Burası da abidik gubidik bir ev oldu. Olsun. Şöyle baktığımız zaman gayet güzel, şirin. Yani bir yaşama ve yaşam belirdi ya. Abi yaşam belirdi burada. Çok güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Şimdi ben gideyim. Eh, biraz daha odun mu kestik? Yok. Ondan önce bir şey ayarlayalım. Odunu modunu ayarlarız. Şuraya ne ayarlayalım biliyor musunuz? Bakayım. Hmm, güzel güzel. Şu çitlerimiz mitlerimiz var ya. Bu çitlerle buraya bak, buraya çiftlik yapabiliriz. Hayvanları aralarda besleyelim bence. Bak mesela buraya da bir ev çıkabiliriz. Halledeceğiz. Ne yapabiliriz? Bir bakalım hemen. Şurada bir şey olacak yani. Burada bir hayvan cinsi olacak. Ne olacak bakacağız, ona karar veremedik. Şurada bir hayvan cinsi olabilir mi? Olamaz. Çok küçük. Bayağı küçük. Mesela bakın burada bir hayvan cinsi olabilir. Hangisi olsun? Karar verelim hemen. Bakın e, tam buradan şu kadar genişlikte bir alanı hayvanlara atfetmek istiyorum. Yani bu kadar genişlikte bir alanı gerçekten bize lazım olan hayvan koyun arkadaşlar. Koyuna atfetmek istiyorum ya. Bildiğin koyuna. Kapıyı buradan yap diyor. Ne yapalım, oradan yaparız. Aa, çitimiz bitti. Çitimiz bitti. Kapatamıyoruz. İki tane kaldı. Bakayım. Şöyle koysak. Şöyle. Şöyle olsa. İkili. Bakayım. Olabilir aslında. Burası hayvanların yeri olsun. Çok güzel olur. Bayağı güzel olur. Tamamdır arkadaşlar. Burası hayvanların yeri. Şu evde e, hayvanlara bakan köycü olur. Aslında buralarda sizler yaşayabilirsiniz biliyor musunuz? Gayet güzel olur. Tamam, burası hayvan yeri olsun. Şimdi gidelim. Ee, biraz daha odun keselim. Maalesef odunumuz yetmedi. Ah be. Şu dağlara bak ya. Ne güzel. Hadi bakalım. Uğur abiniz odun kesmeye gider. Ah ah, Yıldıran abinizin çilesi bitmiyor ya. Neyse gidip ben biraz odun keseyim. Evde de ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum da bir bakacağım. Balta yapayım. Elmas baltamız da yok. Çok üzülüyorum şu an. Gerçekten üzülüyorum arkadaşlar. Elmas baltamız olmadığı için üzülüyorum. Elmas balta, odunumuz yok. Odun yok mu lan buralarda? Hiç mi yok? Bir tane bile mi yok? Oğlum bir tane bile mi odunumuz yok? Ben ne biçim bir puştum. Hiç odunumuz yok. Abo, elimizde ağaçlar vardı. Ağaçları bir ekelim ya. Abi olmaz mı? Ağaçlar vardı. Şu ağaçları bir ekelim. yedi tane. Tamam, şu yediyi bir ekelim ya. Nereye ekelim? Köye mi eksek? Yok be, köyde ağaç mı olur?
Şuralara ekelim. Bunlar biraz ormanlaşsın. Tamam. Buralar ormanlaşa dursun. Ben de gideyim. Yemek almış mıyız? Yemek almamışız. Yemek almak istiyorum yanıma. Yemeğin hepsi bitmiş olamaz çünkü. Mümkün değil o kadar yemek bittiyse var ya ayvayı yedik. Gerçekten ayvayı yedik. Nerede pişiyordun? Neredesin? Yemek bitmedi. Yemek hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Oğlum yemeğimiz bitmiş. Biz hepsini yemişiz o kadar etin. Vay benim boğazıma. Ben o kadar eti yemiş miyim? Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk. İnek. Kaçma. İnek kaçma. Et ver bana inek. İnek bana et ver. İnek iki tane et veriyor inekler. Koyun et ver. Önce seni bir kırpsa mıydım ben? Koyun görürsek önce bir kırpalım. Şöyle alalım. Abi et lazım. Et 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 et. Mahvolduk mahvolduk olduk. Gerçekten mahvolduk. Bura ne? Oo mağara. Şekil. Bize bayağı bir et lazım. Az buz değil. Ne aldık? Halledecek. Buralardan zombi sesleri geliyor. Siyah halı yapar mıyız? Yapmayız. Beyaz koyunlar. Irkçılık yapmış gibi oluyorum ama ırkçılık yapmıyorum. Gerçekten etiniz lazım. Çok et lazım. Evet arkadaşlar, otuzuncu günden hepinize selamlar. Öncelikle bunu yanımıza alalım. Şu anda birazcık bir odunumuz var. Balta yapmış mıyız? Yapmışız. Şu anda demirimiz tek kalmış. Bu demirle ancak kürek yapabildim. Ve o kürek de maalesef burada gördüğünüz gibi çok kötü oldu ya. Gerçekten malzemelerimizin bitmiş olması çok kötü oldu. Bizi sağlam bir maden bekliyor. Tek başına böyle bir şeye girişmek gerçekten biraz zormuş. Ben yaparım ederim lan dedim de. Pek yapabiliyormuş gibi durmuyoruz. Ama yapıyoruz ya. Güzel bir şekil almaya başladı şehir sonuçta. Değil mi? Sonuçta burası güvenli alan. Burayı köylüleri möylüleri doldurduk mu abi? Muazzam olacak. Şu tepeyi bir kapatayım ben abi ya. Şu tepeyi bir kapatayım ya. Bakayım şimdi nasıl görünüyor. Şimdi daha iyi görünüyor. Evet, daha iyi. Öncelikle şuraya bir çıkalım. Çünkü çok gıcıma giden bir şey var şurada. Siz de gördünüz. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Hatta burayı şöyle mi yapsak la?
Daha güzel, heybetli durur. Hah. Çok güzel oldu be. Bakayım, muhteşem. Şimdi burası koyun çiftliği olacak. Çünkü bize bol bol halı lazım. İnek yeri yapsak mı? Bakarız duruma göre. Şu ben öbür tarafı biraz şekillendireyim. Birkaç ev daha yapayım. Ne diyorsunuz? Bir iki ev daha lazım bize. Yani e, dur şöyle yapalım hatta. Direkt yerle bitişik yapalım. Şöyle e, küreğimizi aldık. Şuradan kazdık. Çok mu geldik? Çok geldik. Şunu koyduğumuz zaman zaten bu şey olacak mecbur. Nasıl diyeyim size, bu toprak büyüyecek bir gün. Şöyle kürekle biraz kazalım. Bir tur daha. Hop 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 hop. Şöyle yaptığımız zaman böyle küçük mini bir evde buraya yapalım. Burası bir şeye benzesin yani. Aslında benim e, canlı yayın kitlesini buraya çeksem, gelseler, ev yapmama biraz yardım etseler, Arda'yı falan çeksem güzel olur aslında. Yoğurt da gelebilir. Neyse bakacağız. Belki yardım alırız birazcık diyeceğim de tek başıma yapmam daha iyi olur gibi. Bakacağız ya. Duruma göre karar vereceğiz. Dekor kısmında biraz sıkıntılarım var benim arkadaşlar. Onun harici her şeyi bir şekilde halledebiliyorum. Ama dekor kısmında patlıyorum kısaca öyle söyleyeyim. Buraya da bu evi yaptık mı? Burası çok güzel. Bu arada odunların bu kadar çabuk bitmesi beni biraz işkillendirdi yani. Mümkün mü bu, bu kadar çabuk odun bitişi? Neyse şuraya bir küçük bir ev yapıyoruz. Hatta bu evi biraz daha büyütebiliriz. Şöyle. Heh. Bakayım. Ee, orayı kazmış mıyız? Kazmışız. Şöyle yapalım. Hatta bir tur daha büyütelim. Tamamdır. Şimdi daha güzel oldu. Çok iyi. Şimdi burayı tamamlayacağız. Orayı tamamlayacağız. Bir çıkalım yukarıdan bir resim alalım arkadaşlar. Çok güzel oluyor be. Lan çok güzel oluyor be. Gerçekten çok güzel oluyor. Yukarıdan bir resim alalım. Bu bölümü de burada bitirelim. Evet arkadaşlar. Hepiniz e, Minecraft Hardcore Devasa Şehir İnşa Ediyorum'un üçüncü bölümüne konuşamıyorum gençler, konuşamıyorum, konuşamıyorum. Aklımı kaybettim, aklımı yiyeceğim tövbe. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp yorum atarak bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.